Evet. Bize şeref verdiniz, bize güç veriyorsunuz. Biz önce Allah'a sonra da size, sizlerin dualarına güveniyoruz, inanıyoruz. İnşallah bu ikisine de inananın sırtı yere gelmez.
İnşallah.
Biz sizi mahcup edecek bir şey yapmamaya çalışıyoruz. Size layık olmaya çalışıyoruz. Sizin gibi olmaya çalışıyoruz. Allah bizi size layık etsin inşallah.
Amin, biz de size.
Biz de size güveniyoruz. Allah razı olsun. Bunlar birer geçit. Hiçbir şey ucuz değil. Üstad Hazretlerinin dediği gibi cennet hele hiç ucuz değil. Muhakkak bedel ödemek lazım. <clears throat> Bu ülkeyi cennete çevirmek de ucuz değil. Nasıl öbür taraftaki cennet ucuz değil, bu ülkede bir cennet kurmak, bu ülkede bir cennet tesis etmek de ucuz değil arkadaşlar. Bunun bir bedeli var. Bu bedeli birilerinin ödemesi gerekiyorsa ödenir. Allah muhafaza etsin. Allah tuzak kuranların tuzaklarını başlarına çevirsin. Amin. Ama yani sizlerle birlikte bizler şayet bir bedel ödenmesi gerekiyorsa bu bedeli de ödemeye hazırız. Allah bizi mahcup etmesin, sizi mahcup etmesin. Biz utanacak bir şey yapmadık.